Öğretenlerden öğrenenlere, en azından öğrenmeye çalışanlara geçebiliriz. Diyarbakır, Diyarbakır'dayız. dört yüz doksan iki bin dokuz yüz yetmiş beş kayıtlı öğrenci var orada ama aşağı yukarı iki yüz bini uzaktan eğitime erişemiyor. Yani bu her iki öğrenciden biri anlamına geliyor neredeyse. Kiminin tableti yok, kiminin interneti yok.
Diyarbakır'da neredeyse her iki çocuktan biri uzaktan eğitime katılamadı. Sebebi maddi imkansızlıklar. Ya tabletleri ya da internetleri yok. Uzaktan eğitime uzak kalanlardan dördü Donat ailesinin çocukları.
Donat ailesinde okula giden dört öğrenci vardı. Pandemi nedeniyle okullar kapandı, uzaktan eğitime geçildi. Ancak bu evde ne internet, ne bilgisayar, ne de tablet olmayınca dört kardeş henüz uzaktan eğitime geçemedi.
iki bin on sekiz ile on dokuz arasında bu inşaat sektöründe çalışıyorum. İnşaat sektöründe olmayınca durunca normal gurbette çıkamıyorum. İnsan baba olarak vicdanla rahat değilim.
Baba işsiz, anne ev hanımı, dört çocuksa okula gidemiyor. Ailenin tek isteği çocuklarının uzaktan eğitime katılabilmesi.
Çocuklarım için bilgisayar, tablet istiyorum. Ben çocuklarım öyle eğitimsiz büyümesinler.
Donat kardeşler kitaplarından kendi başlarına ders çalışıyor. Ancak arkadaşlarının gerisindeler. Lise birinci sınıf öğrencisi Şilan Donat da derslere katılamadığı için üzgün.
Okul olmadığı için derslerimizden geri kalıyoruz. Biz de arkadaşlarımız gibi derse girmek istiyoruz. Derslerimizden çok geri kalmışız.
Donat ailesi yalnızca bir örnek. Diyarbakır'da E B A'ya ulaşamayan öğrenciler için kırk iki sivil toplum kuruluşu ve eğitimciler bir araya geldi. Eğitimciler ve aileler E B A'ya erişemeyen çocukların karne notunun derse katılım puanıyla belirlenmesine tepkili.
Şimdi diyor ki performans, yani çocuğun E B A'ya giriş oranı, E B A'daki çabaları, E B A'daki kaç dersi dinlemiş, kaç tane etkinlik yapmış. Biz şunu diyoruz, iki yüz bin tane Diyarbakır'da öğrenci E B A'ya giremiyor ki.
Diyarbakır'da durum bu. Diyarbakır'la Filipinler'in bir ortak noktası var. Bugün köşesindeyiz. Bakalım o ortak noktayı bulabilecek miyiz? Bulmak hiç de zor değil. Filipin'in başkenti Manila'dayız. Evlere, ev dediğimiz şeylere şöyle bir bakar mısınız? Manila'nın bir bölümü ne yazık ki bu durumda. Bu çocuğun bulunduğu noktadaysa internet zayıf, çok zayıf. Burası da ev dedikleri şeyin çatısı. Ne bulunduysa koyulmuş çatıyı oluşturmak için. Hatta bir lastik bile var orada. Leğenin biri ters çevriliyor, çocuk orada yerini alıyor. Aslında şanslı sayılabilir. Çünkü bir tablete erişebilmiş bir bilgisayar var elinde. İnternete de ulaşabildiği varsayılıyor. Çünkü dikkat olduğu gibi buraya odaklanmış. Orada da uzaktan eğitim devam ediyor. Orada da güçlükler var. Bu fotoğraf karesiyle birlikte Filipinler'le Türkiye uzaktan eğitim başlığının altında, Manila ile Diyarbakır bir araya geliyor.